Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Yunanistan'ın Mavi Vatan korkusu, Türkiye bayrak dikti. Değerli izleyenler, Türkiye'nin düzenlediği Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatı Yunan basınında geniş yankı uyandırdı. Yunan adalarını ele geçirme ve bayrak dikme operasyonu tatbikatı yaptığını iddia etti. Türkiye'nin en önemli deniz tatbikatlarından olan Mavi Vatan Yunan medyasında geniş yankı uyandırdı. Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yüz yirmi iki deniz aracı, kırk bir hava unsuru, S A T ve S A S komandoları ve deniz piyadelerinin katılımıyla düzenlendiği Mavi Vatan iki bin yirmi iki tatbikatı ile ilgili Yunan medyasında çarpıcı yorumlarda bulunuldu. Greek City Times'ta yer alan haberde Türkiye'nin Yunan hava sahasını doksan kere ihlal ettiğini savunarak, bayrak, Yunan topraklarında bayrak dikme provası yapıldığını iddia etti. Tatbikatta kullanılan Türk mühimmat ve silahlarıyla ilgili Türklerin yeni geliştirdiği atmaca füzeleri tüm donanmamızı yok edebilir ifadeleri yer aldı. Greek City Times şu ifadeleri kullandı. Türk S A T komandoları Yunan adasını ele geçirme provası yaptı. Bir grup S A T komandosu helikopterden denize bırakıldı. Diğer bir grupsa su altından hareket ederek adaya çıkartma yaptı. S A T komandoları adadaki temsili Yunan hedeflerini imha etti ve adaya Türk bayrağı çekti. Yunan askeri ve stratejik analiz sitesi Alt Greek, Türkiye'nin açıkça Yunanistan'a hedef aldığını ve Yunan adalarına yönelik çıkartma tatbikatı yaptığını iddia etti. Alt Greek'te yayınlanan makalede bu tatbikat A B D'nin ve NATO'nun gözü önünde yapıldı. NATO buna göz yumuyor ifadelerine yer verdi. Greek City Times, Türk jetlerinin ve SİHA'larının doksan kereden fazla olmak üzere Yunan hava sahasını ihlal ettiğini öne sürdü. Greek City Times, Yunan Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos'un tepki göstermediğini söyledi. Savunma Bakanı Nikos Panagiotopoulos, Rusya-Ukrayna savaşı sebebiyle Türkiye'nin NATO içerisindeki öneminin arttığını, dolayısıyla Türkiye'ye karşı sesini yükseltemeyeceğini söyledi. Türk savaş uçakları ve casus İHA'ları en az doksan kere Yunan hava sahasını ihlal etti. Türkiye hakkında yaptığı yorumlar ve Türk ordusu hakkındaki analizleriyle Türkiye'de tanınan Yunan spiker Ioannis Theodoratos, Türkiye'nin geliştirdiği atmaca gemi savar füzelerinin Yunan donanmasını imha edebileceğini ifade etti. Rus Moskva fırkateynini batıran Neptün füzesinin harp başlığı yüz seksen beş kiloydu. Türklerin füzesi ise iki yüz elli kilo ağırlığında patlayıcı taşıyor. Yaklaşık iki yüz seksen kilometre menzili var. Türk uyduları Girit ve Ege adalarındaki askeri üslerimizi gözlemliyor. Türkler onlarca SİHA'yı ve İHA'yı aynı anda kullanabiliyor. Bir veya iki değil, onlarcasını aynı anda kullanıyorlar. Olası bir savaşta Yunan donanmasını yok edebilirler.